Dalga havuzları dünyadaki su parklarının popüler bir özelliğidir. Ziyaretçilere sahile gitmeye gerek kalmadan tahmin edilebilir zirvelerin ve olukların tadını çıkarma şansı veriyorlar. Ancak etki yaratmak için gereken ekipman bazen güvenlik zorlukları doğurabilir. Bazen işler tam olarak plana gitmez. iki bin on dokuz Temmuz ayında insanlar Kuzeydoğu Çin'deki Jueyon Su Parkı'na akın etmişti. Dalga havuzu yüzücülerle doluydu ve bir sebepten dolayı makine arızalı ve havuz için tasarlanandan çok daha büyük bir dalga yarattı. İnsanlar havaya atıldı ve sürüklenerek fayanslara çakıldı. Kanla kaplı uzuvlar ve çığlıklar arasında birçok insan başka bir dalganın gelmesinden korkarak sudan umutsuzca kaçmaya çalıştı. Toplamda kırk dörtten fazla kişi ciddi şekilde yaralandı. Neyse ki bu olayda hiç can kaybı yaşanmadı. Olay sırasında havuz operatörünün sarhoş olduğu iddialarının aksine yetkililer bu hatalı dalgadan bir elektrik kesintisinin sorumlu olduğunu söyledi. Yani bu demek oluyor ki aynı koşullar oluştuğunda bu kaza yeniden yaşanabilir. İtalya'daki Y kırk Derin Sevinç şu anda dünyanın en derin yüzme havuzu. Uzunluğu yüz otuz metre, yani on dört katlı bir bina uzunluğunda ve yüz elli bin metre küp su içeriyor. Geleneksel bir havuz şeklinden oluşan havuzun silindirik bölümünden daha da derinlere iniliyor. Ve muhtemelen tahmin ettiğiniz gibi bu havuz normal yüzme uzunlukları için tasarlanmış, tüplü dalgıçlar ve serbest dalgıçlar tarafından kullanılır ve keşfetmek için mağaralar ve çıkıntıların yanı sıra insanların derinliklerde neler olduğuna bakmak için yürüyebilecekleri bir izleme tüneli vardır. Tabii ki bu kadar derinlerde yüzerken insanların karşılaşabileceği birçok tehlike var. Yanlış bir hamle yapmak ciddi zorluklara yol açabilir ve dalış yapan herkes karşılaşabilecekleri riskleri kabul ettiklerine dair bir feragatname imzalamak zorundadır. San Alfonso del Mar beldesindeki havuz dünyanın en büyük havuzu olma rekoruna sahiptir. Yaklaşık yirmi dönümlük bir alanı kaplayan yüz on beş fitlik bir derinliğe ulaşan tesis altmış altı milyon galon su içeriyor. Bir taraftan diğer tarafa olan mesafe yirmi olimpik yüzme havuzu kadar. Çalışmasını sağlamak için su okyanustan emilir ve filtrelenir ve bakım maliyeti yılda yaklaşık üç milyon dolar. Görüntülerde neden suyun tadını çıkartan insanlar görünmüyor derseniz kimsenin havuzda yüzmesine izin verilmiyor. Bugün sadece tekneler ve kayaklar için kullanılıyor ve havuza atlarsanız güvenlik tarafından kovalanırsınız. Bunun nedeni bir can kurtaranın zor durumda olan herhangi birini tespit edip kurtarabilmesinin bir yolu olmamasıdır. Genç bir çocuğun bu havuzda boğulduğuna dair söylentiler var. Çok sıcak olduğunda yüzmeye gitmek ne kadar rahatlatıcıdır değil mi? iki bin on altı yılında Batı Çin'deki Chongqing şehrinde gündüz sıcaklıklar yüz dört Fahrenheit derece yükselince Çinliler de böyle düşünmüş. Herkesin aklına aynı anda yerel havuzu ziyaret etmek gelmiş olacak ki ortaya bu görüntüler çıkmış. İnsan kalabalığı arasında herhangi bir yer bulmak neredeyse imkansızdı. Ziyaretçilerin güvenliği hakkında da akıllarda birçok soru vardı.
Birincisi suya giren çöp ve pisliğin yeterince temizlenip temizlenemeyeceği sorusuydu. Bir diğeri de bir olay olsaydı ne olacağıydı. Burada biri boğulsa kurtarılma şansı yoktu. Ola ki havuzun boşaltılması gerekse bazı insanların panik içinde ezilmesi neredeyse kaçınılmaz görünüyordu. Havuzların klasik görünümüne o kadar alışmışız ki farklı bir görünüm kendimizi çok tuhaf hissetmemize sebep olur. Tayland'daki havuzun arkasındaki fikir de havuzun rengini kırmızı yapıp ilgi çekmek. Ancak bu durum yüzücülerin algılarıyla oynayıp suda zor zamanlar yaşamalarına sebep oluyor. Koh Samui Chaweng sahilinde yer alan lüks minimalist tesis havuzunu dünyanın başka herhangi bir yerinde göreceğiniz hiçbir şeye benzemeyen tasarım özellikleriyle tasarladı. Çünkü su kan kırmızısı gibi görünüyor. Su ya da arıtma yöntemleri hakkında farklı bir şey yok. Tüm efekt havuzu çizen kırmızı karolar tarafından yaratılıyor. Ancak bu tabanı görmeyi zorlaştırıyor ve burada yüzmek garip geliyor. Eğer bir gün burayı ziyaret ederseniz dalarken çok dikkatli olun. Aksi takdirde bu hayatta yaptığınız son şey olabilir. Her yıl Şubat ayında Skellefteå, İsveç'te açık İskandinav Kış Yüzme Şampiyonası düzenleniyor. İnsan dayanıklılığının uç noktalarına meydan okuyan bir yarışma için kullandıkları yirmi beş metrelik havuz bu yarışmaya özel iki metrelik kalın buzdan kesiliyor ve kutup dairesinden sadece yüz mil uzakta bir yerde bulunuyor. Sıcaklıkların dayanılmaz seviyelere düştüğü havuza dalış yaptığınız anda cildinizin her yerinde yanma hissiyle karşılaşırsınız. Göğsünüze kramplar girer ve nefes almayı zorlaştırır. otuz iki derece Fahrenheit suda sadece on beş dakika sonra bilinçsiz kalırsınız ve tıbbi müdahale yapılmazsa bir saat içinde ölürsünüz. Bu yüzden yarış sırasında mutlaka bir sağlık personeli, dalgıçlar ve hayat kurtarıcılar var. Ayrıca havuzun yanında bir sauna ve spa küveti var. Böylece katılımcılar hipoterminin etkisinden kurtulmak için kendilerini çabucak ısıtabilirler. Burada yüzenler böyle yüzmenin sağlık açısından yararlarını öve öve bitiremiyor. Stres, depresyon ve uykusuzlukla savaşmanın yanı sıra kilo vermeye yardımcı olduğu söyleniyor. Yine de ciddi riskler var ve işler ters giderse soğuk nedeniyle ölebilirsiniz. Yüzebileceğiniz yüzlerce çarpıcı yer var. Ama tehlikeli olmasıyla özellikle tanınan bir yer var. Ölüm havuzu olarak bilinen bir yer. Kauai Adası'nda sahildeki volkanik kayalardan yapılmış su dolu bir koy. Su tamamen berrak. Suyun tabanını bile görebilirsiniz. Rahatlatıcı bir dalış için ideal sıcaklıkta. Ancak bu sakin huzur bir anda bir kabusa dönüşebilir. Kaya duvarlarına karşı yuvarlanan okyanus dalgaları aniden yoğunluğunu arttırabilir ve havuza çarpabilir. Burada çok sayıda insan ya dalgalara kapılıp suda boğularak ya da büyük bir küvetle kayalara çarpıldıkları için öldü. Dünyada yüzülecek en tehlikeli yerlerinden biri. Ancak tehlikeleri bilinmesine rağmen hala popüler bir yer.
Ya da Y kırk havuzunun açılana kadar Belçika'daki Nemo otuz üç dünyanın en derin havuzu olma rekoruna sahipti. Maksimum yüz on üç feet'e ulaşan tesis seksen altı Fahrenheit'lık sıcaklığa sabitlenmiş altı yüz altmış bin galon kaynak suyu içerir. Keşfedilebilen mağaralar vardır ve içi kristal berraklığında su ile dolu olsa bile tabanı yüzeyden zorlukla görebilirsiniz. Turistlere, amatör dalgıçlara ve profesyonel dalgıçlara açıktır. Ancak bu kadar derin bir su havuzun oluşturduğu tehlikeler nedeniyle herhangi bir kazayı önlemek için sıkı güvenlik önlemleri vardır. on iki yaşın altındaki hiç kimseye izin verilmez ve dalış yapan herkesin her zaman yanlarında bir dalış arkadaşı ve eğitmeni olması gerekir. Neyse ki Nemo otuz üçte ölümcül bir olay olmadı. Ancak bunun nedeni gerçekten çok dikkatli olmaları. Derin çukurun dibindeki bir hata hayatınızı tehlikeye atabilir ve sizi kurtarmak için kimsenin elinden bir şey gelmez. Singapur'daki oteller dünyanın en şaşırtıcı yüzme havuzlarından bazılarına ev sahipliği yapıyor. Aralarından en çok göze çarpanı Marina Bay Sands Otel'in en üst katındaki sonsuzluk havuzudur. bin yüz on beş feet yükseklikte dünyanın en yüksek havuzu ve yüzücüler burada şehrin muhteşem manzaralarının tadını çıkarabilir. Yüksekliklerden korkuyorsanız ziyaret edilecek bir yer değildir ve bazı insanları paniklettiği bilinmektedir. Çünkü böyle bir yerde yüzmek çok doğal değildir. Ayrıca fırtınalar şehrin üzerinden geçtiğinde aşırı hava koşullarına da maruz kalır ve eğer bu durumda sudaysanız yardım almadan çıkmakta çok zorlanabilirsiniz. Dünyadaki en tehlikeli havuz binlerce yıl boyunca doğal şartlarla oluşan bir havuzdur. İnsanın kendi isteğiyle buraya gitmesi inanılmaz görünüyor. Burası şeytanın havuzu olarak bilinir ve Zambiya'da Victoria Şelalesi'nin kenarında bulunur. Şelale kenarında yüzmek için mükemmel bir alan. Suyun yanından geçmesini önleyen kayalarla çevrili. Son derece popüler bir turistik yer ve muhteşem selfie fırsatları sunuyor. Ama yanlış bir hamle yaparsanız hayatınızı kaybedebilirsiniz. Bazen akımlar bile sizi su altında sürüklemek için yeterli olabilir ve ayrıca üç yüz elli beş fit yüksekliğindeki şelalenin kenarından düşme riski de vardır. Yıllar boyunca burada birkaç ölüm meydana geldi ve gelecekte çok daha fazlası olacak. Oraya gidenlerin çoğu böyle güzel bir yüzebilmenin bu riske değer olduğunu düşünüyor olmalı.